Efendim?
Alo Emre, Sıla ben.
Sıla, iyi misin?
Ben iyiyim. Esas sen nasılsın? Hiç aramadım, merak ettim.
Sıla, ben İstanbul'a geri döndüm.
İstanbul'a mı döndün?
Evet. Kocan olacak adam tehdit etti beni. Adamları da zorla uçağa bindirdiler. Ama geri döneceğim. Bu sefer yalnız değil tabii.
Emre, sakın gelme. Ben seni tekrar arayacağım. Ben aramadan sakın gelme.
Ne zaman arayacaksın peki? Bu iş daha ne kadar sürecek? Sıla, sen daha durumu anlayamadın galiba. Senin emrinde şu anda sekiz bin kişi çalışıyor. Yedi tane fabrika senden direktif bekliyor.
Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk.
Sıla? Alo? Allah kahretsin!
Rahatsız olma. Bir şey alıp çıkacağım.
Eşofmanlarını mı arıyorsun? Burada.
Niye taktın?
Kevser Hanım tak dedi. Karısısın sen onun. Kadını dedi. Ben de taktım. Hemen yatacak mısın?
Niye sordun?
Biraz sıkıldım. Yürüsek mi acaba? Merak etme, kaçmayacağım. Korumaların da gelir istersen.
E hadi. Yürümek istemiyor muydun? İyi akşamlar.
İyi akşamlar ağam.
Siz burada kalın.
Baş üstüne ağam.
Geldin mi Bedar?
Geldim ya.
Yolcu ettin mi Mehveş'i?
Gönderdim Allah'ın izniyle.
Allah kavuştursun, yolu açık olsun.
Sağ ol.
E hadi yemek koyun, acımızdan öldük.
Ya Celil yemek dolaptaydı, koyuvereydiniz ya ocağa. Dilan nerede?
İçeridedir herhal.
Dilan. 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 Dilan.
Ula Emir söyle bakayım. Bu sene Galatasaray mı şampiyon Fenerbahçe mi?
Mardin sıfır.
<laughs> Aferin kırpı. <laughs> Ya nereye Bedar?
Havalara gidiyorum, soğan bitmiş de.
Ya Dilan'ı göndersene, sen ne koşturup duruyorsun?
Dilan'a başka iş söyledim.
De hadi.
Ümmü Gülsüm, Dilan'ı gördün mü kızım?
Yo, görmedim.
Hava. Hava.
Buyur Bedel, ne oldu?
Hava, Dilan sizde mi?
Yo, hiç gelmedi bugün. Bedel ne oldu?
Babasıyla kavga etti. Aramadığım yer kalmadı, hiçbir yerde yok.
Meryemlere baktın mı?
Ha.
Hadi birlikte bakalım. Çocuk bu saklanmıştır.
Doğduğundan beri burada mı yaşadın?
Hayır. Okul için ayrıldım.
Ne okulu?
Üniversite.
Üniversite mi?
Bunda bu kadar şaşıracak ne var?
Şaşırdım işte. Ağaların okumasına gerek yok. Baksana her konuda seni bilirkişi sayıyorlar. Nerede okudun?
Ankara'da.
Ciddi misin? Hangi bölüm, hangi üniversite?
ODTÜ'de. Matematik. Ama yarıda bıraktım.
Neden?
Öyle gerekti.
Nasıl yani?
Bayağı öyle gerekti. Üşüdün sen.
Teşekkür ederim.
Ya nerede kaldın Bedar? Acımızdan öldük.
Celil. Dilan yok.
Ne?
Hava ablayla her yere baktık, kız yok.
Sen ne diyorsun şimdi? Dilan kaçmış mı?
Hep senin kabahatin. Bir kıza sahip çıkamadın Bedar. Bir kıza sahip çıkamadın ha.
Ya Celil, canımdan can kopmuş, ne diyorsun sen? Şimdi kız hırpalamasaydın yanımızda olurdu. Ne biçim babasın sen? İnsan çocuklarına eziyet eder mi? Ne vardı okuyaydı. <laughs>
Ya böyle konuşup da damarıma basma ha.
Bugüne kadar sustuğum kabahat. Ben sustukça sen çocukları bir paraladın. Ama Dilan'ımı bir bulayım. Sana artık ezdirmem çocuklarımı.
Bedar, duracak zaman değil. Hadi gidelim.
Ablasının evine bakalım. Belki oradadır.
Bakalım.
Teşekkür ederim.
Niçin?
Ne için olacak? Benimle yürümeyi kabul ettiğin için.
Önemli değil.
Dilan?
Abla.
Ne yapıyorsun burada bu saatte?
Koru beni abla.
Neden koruyayım Dilan?
Dilan, iyi misin?
Evden kaçtım.
Evden mi kaçtın? Neden?
Hadi içeride konuşalım.
Allah Allah, Allah Allah.
Ya Celil, bir bakıverelim ne olacak, ayağımız mı aşınır?
Ya ben sana bakmayalım mı diyorum. Ama ne diyeceğiz? Kızımız burada mı? Ya yoksa rezillik diz boyu Bedar. Kapı kapı dolaşıp kızlarını arıyor diyecekler. Ya hem hiç düşündün mü? Gecenin bu vakti bir ağa rahatsız edilir mi?
Ya sanki keyfimden mi gidiyorum Celil? Hem o zaten artık kızımızın kocası, el değil.
El değil tabii canım. Kızımızın kocası. Elinin körü. Beni deli deli konuşturma Bedar.
Sen üzülme. Ne demekmiş okutmamak?
Aman abla sen de karışma da kızmasınlar.
Kızım.
İyi akşamlar ağam.
Kız aklımızı başımızdan aldı.
Kızım ne yapıyorsun burada Dilan? Bir okul için yapılır mı kızım? Hepimizin yüreğini hoplattın.
Celil Efendi, bir konuşalım seninle.
Buyur ağam.
Nereden çıktı bu okula göndermeme meselesi?
Yani okuyacağı kadar okudu, vakti tamamdır diye düşündüm ağam.
Olmaz öyle şey. Okumak istiyorsa engel olma. Böyle kestirip atmak olmaz.
Tamam ağam. Sen ne dersen o olur ağam. Okusun diyorsan okusun. Ah Sıla ah.
Buyur ağam.
Hadi gidelim.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar ağam.
Sağ olasın abla. Sen olmasan, Boran ağam olmasa hayatta izin vermezdi babam.
Dilancığım gitmek zorunda değilsin. İstersen burada kal.
Yok, gideyim darılmasınlar.
O sana neler yapıyorsa hala onu düşünüyorsun.
Öyle göründüğüne bakma. Bağırır çağırır ama çok yufka yüreklidir baba.
Tabii tabii.
Biliyor musun? Seni gelin ettikleri gece sabaha kadar ağlaştılar anamla.